Arkadaşlar dalıyor şu an, sizi çekmek istedim. Kardeşim seni kurtaracağım. Bak.
Elimde baba kemeri var.
Şöyle şunu alayım arkadaşlar. Şunu alıyoruz bak. Şöyle. Bunu şöyle vuruyoruz.
Baba kemeri.
Şöyle vuruyoruz. Şöyle sonra dalıyoruz. Sonra bizi tutuyor adam. Sonra adamın arkadaşlar tipine bak.
Hayır bak.
Arkadaşlar tipine bak. Kalkamıyorum arkadaşlar, tutuyor beni.
Ama ben kalkabiliyorum artık.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım.
Ha doğru, onu ben verdim.
Arkadaşlar çıktım.
Ya!
Durdurayım videoyu. Arkadaşlar şu an telefonuyla oynuyor şu an.
Az önce bize çok pis dalıyordu. Ve Lamine Yamal'a benziyor.
<laughs> O ne la?
Ama futbolcusu. Sen Ronaldo'yu biliyor musun?
Arkadaşlar dalmayı başarırsak videoyu kesip kesip durduruyorum. Bunun ikinci bölümünü bugün getiriyorum. Çünkü short çekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar yakınlaştırıyorum.
İşte sonra ne oldu dur. İşte sonra bir tane kadınla evlendi.
Şurada Ege'nin poposu.
Şaka yaptım.
Sen Ronaldo'yu biliyor musun?
Arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo mu? Yoksa diğer Ronaldo mu?
Şurada.
Cristiano Ronaldo.
Şurada bir şeyler diyorlar.
Sen peki Ronaldo'nun çocuğunu biliyor musun?
Biliyorum. Cristiano Junior.
O ne? Evet. Cristiano Junior'la aynısın.
Evet.
Ona benziyorsun ve Yamal'a da benziyorsun.
Evet gerçekten.
Gel. Bir saniye.
Çekiyorum. Çekiyorum. Arkadaşlar. Ananı satayım.
Sen beni biliyor musun ki?
<laughs> Evet arkadaşlar. Bakın orada daldı arkadaşlar.
Bir saniye. Anne baba kemeri.
Kameraman 2. Kameraman 2. Kamera. Arkadaşlar bırakmıyor.
Tamam, biz de baba kemeriyle sal.